Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bugün sizinle beraber FNAF bir oynayacağız. FNAF dörde cesaret gelmedi. Biz de FNAF bir oynarız kardeşim. Ne olacak ki? FNAF bir, iki hepsini bitireceğim. En son dördü oynayacağım arkadaşlar. En son. Başlayalım. Arkadaşlar Fenerliler adamdır. Am Amed sporcular adamdır oğlum. Galatasaray kim tutar ki ya? Gibi hiçbir şey yok. Ben ne dediğimi biliyorum. Benim çocuklarım çok usludur arkadaşlar. Beni hep beklerler arkadaşlar. Bu yüzden şey oldum arkadaşlar, abone olun.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Ya tamam tamam ya. Ya tamam ya. Ne yapayım ben matematik?
Um, I actually worked in that office before you.
Sıçayım matematik.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
<laughs> Arkadaşlar biz FNAF'ımıza devam edelim. Arkadaşlar şimdi Mister Beast okul okumamış, YouTuber'lık yapmış, o da milyoner olmuş.
Uh, you'll do fine.
Ben de böyle yapmayı hayal ediyorum.
So let's just focus on getting you through your first week,
Da da dum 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 da dum dum.
Çünkü benim çocuklarım o
okay?
Da da
kadar
Uh, let's see.
dum
First, there's an
usludur ki
dum dum da dum dum.
introductory greeting.
hiç benim sözümden
Let me
Diddly dum
çıkmazlar.
find the that I'm supposed to read.
dum diddly dum. Dum dum diddly dum dum
Uh,
Oradan çıkmayın ha.
dum dum diddly dum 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 dum
it's kind of a legal thing, you know.
Benim çocuklarım çok
dum.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
uslu. Oğlum küçücük alan ya. FNAF işte kocaman yerde ya görevlilikler.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Da da dum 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 da dum dum.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days
Diddly dum dum diddly dum. Dum dum diddly dum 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 diddly dum dum
Peynir peynir peynir
considering the
dum dum
meynir
property and premises have
dum.
nuni nuni peynir meynir birden.
been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah.
Arkadaşlar dördü oynamamı istiyorsanız söyleyin.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Giderim vallahi FNAF videosunu getiririm.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Türkiye'de FNAF oyuncusu getiririm kendime. Onunla beraber oynarız.
No.
Ağzı tutmaz canavar ya da abone oynarız.
If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Sonra bulursa benim çocuklarımı yerine ben Evet, hepsi geldi.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Benim çocuklarım çok güçlü.
Okay.
Hiç yaramazlık yapmazlar.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Bak ellerinde duruyor.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Kardeşim her dakikada bir saat bir saat ilerliyor adam.
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Altı dakikaya oyun bitiyor.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite of eighty-seven.
Yedi dakikada oyun bitiyor. Şimdi on ikide başlıyor, saat altı dakika.
Yeah. Yeah, it's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Benim çocuklarım hep yerindedir.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton with Out its costume on.
Hiç beni üzmezler. Çok güçlüler.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Dünyanın en güçlü çocukları arkadaşlar. Oğlum power left şey var burada. Yüzde şey var ya.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Oğlum baya şey var lan. Çocuk! Nereye gittin lan sen? Yemek yemeye gittik bak.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Bak. Buradan buraya gelirse mesela ananız.
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask, you know.
Ya burada adam. Arkadaşlar kanala abone olmanız lazım.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Abone olun ki. Abone olmazsanız Galatasaray'a geçin.
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow.
Çocuklarıma bak.
Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Oğlum. De Freddy usludur arkadaşlar. Chica ile Bonnie ile Mannequin maçını.
Gotta conserve power. All right, good night.
Bonnie nerede lan? Oğlum bir sürü Bonnie kafası var lan burada. Bonnie ya. Oha, ikisi de yana gelmiş. Görünmüyor buradan. Kapıyı kapatsam mı ya? Kapat. Sen de kapat. Köşede adam mı sıkıştırmış? Aa, bana pizza. I like pizza. Pizza yok burada efendim. Pizza yok. Pizza mutfakta olur. Gidecek mutfak kamerasına. Hep bu mutfak kamerasını kırıyor mu?
Da da dum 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 da dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
Çocuklarım çok güçlüdür. Saat de beş. Altı oynuyor, yerine gidiyor. Şu an oyun oynuyorlar. Saklambaç. Bir oynuyorum, ben de saklanıyorum. Yani en şu çocukları izliyoruz. Evet yaptı. beş dakikada bir bölüm bitiyor ha. Vallahi arkadaşlar. Kanala abone olun diyorum. Abone olun ki bunlar gelmesin kardeşim. Tek yapacağınız şey abone olun. Abone olun. Bak benim çocuklarım şu an birazdan oyun oynayacağız. Sayıyorlar. yirmi beş, yirmi dört, yirmi beş. Saklambaç oynuyorlar.
Uh, hello?
Ben burada saklanıyorum.
Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats. I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Bunlar. Bir tane şey geldi. Kamera.
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Oha!
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Bonnie'nin ben var ya nasıl. Onun yana tatlı gözüken insan burada.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Neye gelmiş?
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights. Uh, there are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Gitti orospu. Ya uyu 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 in in in.
So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
İn buraya gelmiş. Kapat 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 kapat. Chica peynir nerede? Chica peynir.
Uh, you might only have a few seconds to react.
Bu beni gitmiş şimdi gördüm.
Uh, not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that.
Chica ile aynı yerde. Chica.
Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
İlk bölümlerde kapıyı falan tutanlar var ya.
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Chica peynir.
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
Tamam. Chica biraz yaklaştı. Mutfak kamerasını kırmış. Burada pizzaları yiyor hepsini. Kitchen. Kitchen Türkçe'de Kitchen Türkçe'de mutfak demektir. Bu da mutfakta peynir yiyor. Peynirli pizza. Like. Saatlerce burada kalır çünkü pizzaları bitirene kadar. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Freddy hala çok uslu ya. Freddy'ye aşığım ya arkadaşlar. Bundan iki bölüm çekeceğim. Vallahi çok uzun sürüyor çünkü tabletin şarjı da yok. Bayağı bir uzun. Chica peynir yaşıyor burada. Chica peynir. Chica chica. Oğlum benim uslu çocuğum oturuyor. Gece üçte ne olacak ya? Çok merak ediyorum. Benim oğlum orada bekler beni. Bak bak. Bu niye bak? Ya. Aha Bonnie geldi. Bonnie geldi. Kapat o kapıyı. Çık kapıyı nerede gelir birazdan. Sen kardeşim sen yanlışlıkla kapıyı açmış.
Bir jeneratör bağlasın sonsuza kadar kapıyı kapalı tutayım. Saat beş. Saat dokuz on beş gece. Tam doğma bahçede. Bu şarkıyı ben tam ezberleyemem. Kamerayı kırmış, tüm pizzaları yemiş. Tatlı gözüküyor lan biraz. Benim Akif diye bir arkadaşım. Akif okulda beni dövmeyesin de. Hoşça kal, sen olabilirsin Akif. Dövme bizi. Arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Abone olun.